Paşa Hazretleri, nihayet karşılaştık.
Sultanım.
Malum, uzun zamandır görüşemedik. Nasılsınız?
Sağ olun. Siz?
Gayet iyiyim. Çocukları göreyim dedim. Hem eğlenceleri de izlerim.
Elbette. Kendileri içerideler. Ben de gidecektim. Buyurun.
Bu sahte hallerinden vazgeç İbrahim. Göz boyamaya kalkma. Zira senin hakiki yüzünü bir ben bilirim, bir de Allah.
Bu uğursuz neden hala burada? Ne vakit evlenecek?
Kısmetse düğünden sonra. Önce şu fasıl bir bitsin istedik.
Sultanım.
Hürrem, hoş geldin. Geç şöyle.
Sultanım.
İbrahim, ne oldu, neden geldin?
Sizi merak ettim. Yormayın kendinizi, istirham ederim.
Gayet iyiyim, merak etmeyin.
Çok yakışıklı oldunuz. Sizi babanıza göndereyim, o da bir görsün.
Şimdi olmaz Hürrem. Aslanım meşgul.
Kendim için de muhteşem bir kaftan diktirmek istiyorum. Beyazıt nerede?
Uyuyor sultanım. Yoruldu bir hayli.
İyi. Sen niye geldin?
Gülağa yolladı. Dediğine göre bu gece halvet varmış.
Kimmiş?
Gülağa bir şey demedi. Ne yapacağız diye soruyor.
Hiç. Hiçbir şey.
Aldın mı haberi?
Validemiz seni göndermediğine göre umudu kesmiş demek.
Benim umudum orada. Malum. Kendisi veliaht şehzade. Sünnet de bunun tescili.
Validem, hünkârımız cariyeyi geri çevirdi.
Beğenmedi mi?
Kapıdan çevirdiler sultanım, görmediler bile.
Valide, ne oldu? Kötü bir haber mi geldi yoksa?
Ne demek bu?
İbrahim, ben bir karar aldım. Sen ki benim paşamsın. Vezir-i azamımsın, seraskerimsin. Benim can yoldaşım, kardeşimsin. Evvela sen duy, sen bil istedim.
Benimle mi alakalı hünkârım?
Malum, yakında sünnet düğünümüz var. Lakin benim için bu sünnet düğününün ayrı bir manası var. Zira o gün Hürrem'e nikah kıyacağım. Bu ikimizin arasında bir sır. Bunu hiç kimse bilmeyecek. Ne validem, ne Hürrem, ne de bir başkası. Anladın mı beni?
Anladım hünkârım.
İlaveten, Hürrem'in başına gelenler beni ziyadesiyle üzdü. Bundan böyle Hürrem'in kılına dahi zarar gelmesini istemiyorum. Hürrem sana emanettir. Onu gözün gibi koruyacaksın. Ayağa takılıp düşse seni mesul tutarım bilesin. Bak.
Allahu Teala'nın emri, Peygamber Efendimizin kavli, ulemanın içtihatı, şahitlerin şehadeti üzere.
Bu bizim nikahımız mı?
Vekili olarak Sultan Selim Han oğlu Sultan Süleyman'ı 100.000 akçe mehrle zevçliğe kabul ettin mi?
Kabul ettim.
Kabul ettin mi?
Kabul ettim.
Kabul ettin mi?
Kabul ettim.
Talibi bulunduğunuz Abdullah kızı Hürrem Sultan'ı Sultan Süleyman Han'ın vekili olarak zevceliği kabul ettin mi?
Kabul ettim.
Kabul ettin mi?
Kabul ettim.
Kabul ettin mi?
Kabul ettim.
Sizler de şahitler olarak şahitlik ettiniz mi?
Ettik.
Ettiniz mi?
Ettik.
Ettiniz mi?
Ettik.
Şahitlerin şehadeti üzere ben dahi akdi nikah eyledim.
Süleyman.
Aşkım, gözümün nuru, benim sebebi varlığım, gözleriyle beni aciz kılan sevgilim, kadınım, karım.
Hürrem nerede? Neden gelmedi hala?
Bir malumatım yok sultanım.
Kimi soruyorsunuz valide?
Hürrem'i diyorum. Aslanım çağırmış, hala yok. Neredeler, ne yapıyorlar acaba?
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Ben de seni soruyordum aslanım, gel. Merak ettim. Bir şey mi oldu?
Validem, size mühim bir havadisim var. Az evvel Şeyhülislam İbni Kemal Efendi, Hürrem'le benim nikahımızı kıydı. İlelebet devamını niyaz ederim. Bir şey söylemeyecek misiniz validem?
Validem,
Sen beni öldürmek mi istiyorsun?
Validem. Validem daha iyi misiniz?
Yazık. Çok yazık. Olan biteni göremeyecek kadar kör olmuşsun.
Nikah ne demek?
bir ömür boyu kocana ait olmak. Kocanın da karısına ait olması. Babanla ben ayrılmaz bir bağla Allah huzurunda bağlandık.
Gelin mi oldun sen?
Evet.
Ben ne zaman olacağım? Ben de Bali Bey gelin olacağım.
Hünkârım, müsaadenizle validemi görmek istiyorum, merak ettim.
Elbette.
Sultanım, tebrik etmeyecek misiniz?
Bir ömür ailenizle mesut olun sultanım.
Ben validemi merak ettim.
Mişima. Ay parçası sultanım. Sana ne dediyse bir bir oluyor işte. Artık hür bir annen var. Hür ve nikahlı. Gücü annen de artık.
Sultanım.
Valide sultanımız nasıllar?
İyi maşallah. Dinleniyor.
İyi. Aman iyi olsun. İyi olsun ki görsün bundan sonra neler yapacağım.
Sultanım, size akıl sır erdiremiyorum. Daha ne yapacaksınız? Bitti işte, kazandınız.
Nigar, kendime bir söz verdim. Mecburen karşısında eğilip diz çöktüğüm düşmanlarım gün gelecek benim önümde diz çökecekler. Ancak o zaman biter bu savaş.
Anne, annem geldi.
Benim akıllı şehzadem. Nasılsın?
Artık kalkmak istiyorum. Çok sıkıldım.
Ben de sıkıldım. Bizden başka herkes eğleniyor. Bir biz buradayız.
Beni çok güzel gezdirdiler. Annem de gelin oldu bir gün. Babam hiç ellemeyecekmiş.
<laughs> Al. Mişima sen de al. Bak. <laughs>
Mustafa, hadi artık dairene dönme vakti. Gülşah hazırlayın.
Hemen sultanım.
Anne lütfen. Kendi dairemde yapayalnız sıkılıyorum. Kardeşlerimle burada kalmak istiyorum.
Hayır Mustafa'm. Malum. Sen artık veliaht şehzadesin. Kaidelere göre davranman icap eder. Allah uzun ömür versin. Hünkârımızdan sonra bu taht sana nasip olacak inşallah.
Çocuğun aklını böyle şeylerle doldurma.
Sana mı soracağım?
Mahidevran, benimle doğru konuş. Zira karşında Sultan Süleyman'ın nikahlı karısı var. Sen bir köle cariyesin. Bense gerçek sultanım. Herkes yerini bilecek.
Hürrem, bu halinle övünme. Öyle bir tokat yersin ki feleğin şaşar. Nasıl hızla yükseldiysen aynı hızla düşersin.
Mahidevran, beni boşuna meşgul etme. Ne dersen de keyfimi bozamazsın. Zira bu gece benim zifaf gecem. <laughs> Al bir tane Mişima bak.